Tamam.
Hoş geldiniz Yasin Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Gayet iyiyiz. Gayet motivasyonumuz yerinde, keyfimiz yerinde. Çünkü evdeyken yarışalım yarışmacıları gerçekten birbirinden güzel ve özel insanlar. Çok güzel karşılıyorlar bizi ekranlarında sağ olsunlar. Ki siz de onlardan birisiniz. Yanınızda olmak için böyle bir süreç başlattık. Kısaca değinmek gerekirse Yasin Bey. Daha önce evdeyken alışverişe gelmişken yarışalım çekiyorduk. AVM'de etkin bir şekilde sahada yapıyorduk. Ama artık bunu evdeyken yarışalıma evirdik ve insanlarla beraber motivasyon yükseltiyoruz. Moral aşılıyoruz onlara her şeyden önce efendim. Size de inşallah moral aşılamayı başarırım. <laughs>
İnşallah çok iyi olmuş açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet Yasin Bey, sizi biraz tanıyalım mı? Yarışmaya hemen geçmeyelim efendim. Yarışmayı yaparız. 3 tane soru soracağız neticede. Size de bunu bildireceğiz. Zoraki de olsa bildireceğiz. Kazandıracağız. Her türlü size doğru cevapları sizden alacağız. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Neyle meşgulsünüz, ne yapıyorsunuz? Bu süreçte evde nasıl vakit geçiriyorsunuz? Evli misiniz, bekar mısınız? Çok merak ediyorum ben bunları.
Tabii ki. İsmim Yasin. 35 yaşındayım. Evliyim.
Evet.
Kızım var.
Maşallah.
3,5 yaşında. Öğretmenlik yapıyorum.
Çok güzel.
Öğretmen.
Efendim sesiniz gitti. Okulu duyamadım ben.
Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi özel çocuklarla beraber çalışıyorum.
Çok güzel efendim.
Samsunluyum. Malumunuz okullar tatil oldu. Evdeyiz karantinadan dolayı. Hep beraber evde kalıyoruz.
Evet, evet efendim evdeyiz. Sizden önce de bir yarışmacım vardı biraz evvel. O da İngilizce öğretmeniydi. Hemen hemen aynı şeyleri konuştuk. Çok güzel. Sizin gibi öğretmenlere denk gelmek, sizlerle tanışmak beni çok mutlu ediyor ve onur ediyor. Kutsal bir meslek malumunuz öğretmenlik. Çok özel bir meslek olsa gerek. Sizlere tabii bu süreçten sonra hepinize çok iş düşecek. Yine gerçi herkes yapıyor. Evden eğitimle bir şekilde işin içindeler ama tabii yan yanayken olması, sıcak temas olması daha farklı olacağına inanıyorum. Peki Yasin Bey, çocuğunuz var dediniz. Kaç yıllık evlisiniz efendim?
6 yıllık evliyim.
Maşallah.
Öyle. Eşim de çocuk gelişimi mezunu.
Oo, çok güzel. Ne güzel. Çok güzel bir çocuk yetiştireceğinize ben şimdiden ikna oldum. Siz ikna olmuşsunuz. <laughs>
Evet, doğrudur.
Peki Yasin Bey, evde ne yapıyorsunuz? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Evde yani kızımla vakit geçiriyorum genelde şu an çok yoğun bir şekilde onunla beraber ilgileniyorum. Tabii ki diğer vaktimelerde Sosyal medyayı takip ediyorum. Güzel konuları takip ediyorum.
Peki bir metodunuz var mı? Farklı bir metot. Yani evde sıkıldınız artık muhtemelen. Her gün aynı şeyleri yapmaktan denediğiniz yeni şeyler var mı? Mesela ben geçen programda söylemiştim. <laughs> Yine söyleyeceğim. 2010 kuşağı kızlar yemek yapmayı öğrendi efendim bu virüs sayesinde.
Harika.
<laughs> Bunu tekrar ediyorum çünkü çok bana şey geldi, tepki geldi. Tepki derken iyi tepki. Ya nereden aklıma geldi böyle şeyler falan filan diye. Bir sürü erkek de bu arada yemek yapmayı öğrendi. Hazır bunu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
Orada eksik kalmış. Bir sürü erkek ev temizlemeyi öğrendi, çocuk bakmayı öğrendi, yemek yapmayı öğrendi. Kısacası hani hep şey vardı ya, hayat eşit efendim, ortak diyorduk ya, artık bunu yaşıyoruz gibime geliyor benim.
Çok güzel oldu. <chuckles>
<laughs> Kadınlar memnun mudur sizce bu süreçten?
Tabii ki memnunlar. <chuckles>
<laughs> İşlerine geliyor diyorsunuz.
Aynen öyle yani her şeyde yardımcı olarak daha çok hep beraber yapılıyor genelde aktiviteler.
Ya yine isim vermeyeyim, ben böyle biraz sohbeti seven biriyim. Belki takip etmişsinizdir diğer yarışmacılarımızdan.
Tabii.
<laughs> Bir abim vardı sevdiğim. Dedi ki ya kadınların dedi işi ne zormuş dedi ya. Geçen telefonda konuşuyoruz. Niye abi dedim. Arkadaşlar benim 3 çocuğum var ama 3 çocuğum olduğundan haberim yokmuş benim dedi. <laughs>
<chuckles> Doğru.
Yani onun eşi de çalışıyor. Kendisi de çok değerli bir insandır. Mümkün mertebe de eşine yardımcı olmaya çalışır. İyi de tanıyorum, biliyorum ama demek ki ne kadar az yardımcı olduğunun farkına varmış ve diyor ki ya arkadaş diyor kadınların işi ne zormuş ya diyor. Bu ne ya diyor. Şimdi eşi de şöyle bir durumdalar. Kendisi çıkamıyor evden, eşi çıkabiliyor. İş gereği mecbur olduğu için. Eşi bir sağlıkçı aynı zamanda. Ama tabii sahada çok yakın değil hastalarla. Daha uzakta ama mecbur gidiyor personel olarak. Şimdi bu da evde kaldığı için daha fazla çocuklarla vakit geçirmek zorunda falan. Şimdi kreşe veremiyorlar. Çocuk bir yere bırakamıyorlar falan.
Tabii ki.
Abi diyor çok zormuş diyor. Ben diyor öyle olduğunu tahmin etseydim diyor. Hiç yapmazdım bu çocukları. <laughs> Bu derece yani Yasin Bey. Peki gırgırımızı goygoyumuzu da yaptık efendim. Keyifler nasıl peki Yasin Bey? Nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Yani çocuklardan ayrı kalmak bizim için biraz hani zor açıkçası. Süreç uzayınca ister istemez onları daha çok merak ediyorum. Hele de özel öğrenciler olduğu için bunlar ailelerle beraber
Evet.
biraz daha zor olduğu için onlar hani şu an korku şeyimiz böyle beklentimiz.
Özledim. Özledim diyorsunuz.
Bir an önce açılsın onlarla beraber bir an önce eğitime başlayalım.
Efendim inşallah bu süreç bitecek Allah'ın izniyle. Biz ya şimdi şöyle bir şey var. Hani sadece Türkiye'de de değil bu. Konuşurken de biraz dikkat etmek istiyorum. Çünkü hani biz Türk milleti olarak bütün kökeniyle her şeyi içine alacak şekilde, her ırkı, mezhebi içine alacak şekilde Türk milleti olarak biz ne süreçlerden geçtik? Atlatırız diyorum inşallah ama dünya böyle bir kaosun içinde. Yani böyle de bir durum var. Şimdi bir tane pandemi hastası kalsa bile bu bir sıkıntı.
O yüzden bu süreçte evde kalmamız çok önemli.
Evet.
Normal hayatımıza dönebilmemiz için gerçekten biraz fedakarlık etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hep yarışmacılar...
Mümkün olduğunca evde kalalım.
Evet efendim, yarışmacılarımla da hep konuşuyoruz bunu. Zor bir süreçten geçiyoruz ama geçeceğiz. Bunu ne kadar minimum zararla atlatırsak o kadar karımıza, o kadar çok özgürlüğümüz varmış ki bunları şimdi farkına vardık.
Evet.
Biraz daha fazla farkındayız. Onları kaybetmemek adına, yaşamın yeşermesi adına her şeyden önemlisi daha güzel günler için biraz fedakarlık şart. Hocam dememde bir mahsur yok değil mi? Ben samimi adamım.
Estağfurullah.
O zaman öyle diyeyim hocam, öğretmenim, güzel şeyler yaşamamız için, güzel anılar yaşamamız için biraz fedakarlık etmemiz gerekiyor. Peki hocam, Metrogarden AVM'ye geliyor muydunuz daha önce?
Tabii ki geliyorduk ailecek hep beraber.
Çok güzel, özlediniz mi? <laughs> Peki ne yapmayı özlediniz Metro Garden'da?
Özledik ister istemez. Metro Garden'da tabii ki yemek yemeyi. <chuckles>
<laughs> Yemek yemeyi. Hep bunu söylüyorlar. Demek yemekleri güzel. Ben bunun teşhisini koydum efendim. Yemek yemek tabii çocuklu aileler, çocuk alanları vesaire, oyun parkları falan orada daha çok vakit geçiriyorlardı. Etkinlikler oluyordu biliyorsunuz. Yine gelecek o günler efendim, yine düzelecek her şey. Peki bir şey merak ediyorum. Pandemiden önce AVM'ye gitme alışkanlıklarınız pandemiden sonra değişir mi? Yani orada daha çok şunları beklerim, şöyle olursa giderim, böyle olursa gitmem diyeceğiniz kriterleriniz var mı kafanızda?
Yani etkinlik çocuklar için bilhassa etkinlikler daha fazla olur. Biz de onlar için çok sıklıkla gideriz.
Etkinlik önemli diyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki ben bunları çünkü soruyorum her yarışmacıma, not alıyorum efendim bunları. Daha iyi bir şekilde sizleri ağırlayabilmek için ben ileteceğim. Kendileri de ilgilenecektir diye inanıyorum. Sizleri daha çok mutlu edebilmek için bunları da ara ara soruyorum. Umarım beni yanlış anlamıyorsunuz.
Biz daha kolay adapte olabiliriz de çocuklar biraz daha uzun olduğu için onların hani uzun bir süreçten sonra dışarı çıktıktan sonra ister istemez daha farklı, daha kolay atlatabilmeleri için etkinlik onlar için çok önemli.
Yazıyorum efendim, yazıyorum bunları Yasin Bey. Etkinlik önemli dediniz. Daha fazla, dediğiniz gibi çok fazla içeride zaman geçirdikleri için bu süreçten sonra daha iyi adapte olabilmeleri, daha hızlı kaynaşabilmeleri adına anladığım kadarıyla etkinlikler önemli dediniz. Notumu aldım. Şuraya yazdım. Etkinlik yine yazıyorum şöyle. Evet efendim, teşekkür ediyorum güzel cevaplarınız için. Tamam, biraz muhabbet ettik. Artık peki bir şey soracağım ya. Bir dakika, soruya geçmeden önce hocam. Evde yemek yapıyor musunuz? Onu soracaktım değil mi? Unuttum.
Yani <chuckles> yapıyorum ama çok değil öyle.
<laughs> Ama hocam olmadı şimdi. Ben oradan bir şey yakalarım diye düşündüm sizden ama bulamadım. <laughs>
Yani hani yardımcı olarak yan ürünlerde diyeyim açıkçası.
Nasıl yani? Şey mi yapıyorsunuz? Salatayı siz mi yapıyorsunuz?
Salataydı.
<laughs> Güzel. O da bir başlangıç için iyidir. Salatayla başlar bu işler. Ondan sonra önlüğü giymeye başlarsınız Yasin Bey. Ben size söyleyeyim efendim.
Evet, doğru. <chuckles>
Mutfak önlüğüne kadar gider bu iş. Tabii ki yardımcı da olacağız. İşin şakası bir yana. Peki bir şey soracağım hocam. 17 yaşındaki halinize dönecek olsaydınız, 17 yaşındaki halinize dönecek olsaydınız ona ne öğüt vermek isterdiniz? Şu andan eskiye.
Yani arkadaşlık kıymetini, doğanın kıymetini bilmesini söylerdim açıkçası.
Değil mi efendim? Ne güzel cevap verdiniz. Çok tebrik ederim. Ben bile düşündüm siz öyle deyince. Arkadaşlığın ve doğanın kıymetini bilmesini söylerdiniz değil mi? Çok güzel. Dertlendim şu anda, programı kapatmalıyız. <laughs> Ama gerçekten içime işledi cevabınız. Teşekkür ederim. Peki şu an öğretmen olmasaydınız ne iş yapardınız? Hiç hayal ettiniz mi?
Yani çok düşünmedim açıkçası ama iletişimselle ilgili bir şey olur genelde.
Mesela var mı aklınızda bir şey?
Yani olabilir. Yani hiç gelmedi şu an
<laughs> Hiç düşünmedim. Ben öğretmen oldum. Niye karıştırıyorsun ki bunları diye de bilirsiniz. O da bir hak tabii ki. <laughs> Peki efendim. O zaman artık bir soru soralım size Yasin Bey. <clears throat> Hazır mıyız efendim?
Sanırım.
Peki hayvanları sever miyiz?
Ya biraz çok değil açıkçası.
Biraz mı?
<chuckles>
Aa, peki en çok sevdiğiniz hayvan hangisi peki listenizdeki?
En çok sevdiğim kuş tabii ki.
Kuş, çok güzel, çok şirinler değil mi? Dün böyle bir markete giderken güvercinleri gördüm parkta ve gerçekten açlardı. Onu hissettim. Hemen oradan bir pastane vardı, oraya gittim. Söyleme pide vardı elinde adamcağızın, o kalmıştı. Dedi ki abi ne yapıyorsun? Bir kişiyim yani. Ne yapıyorsun lan bu kadar pideyi falan dedi. Dedim ki ya dedim böyle böyle kuşlar aç. Hani ekmek bulamadım. Yani uzağımda gitmeye üşendim. Onları atacağım falan dedim. Hemen poğaçaları doldurdu tezgahındaki. Parasını uzattım. Yok dedi abi olur mu öyle şey? Dedim abicim taze bunlar. Yani yazık günah, sen de bundan ekmek kazanıyorsun. Abi dedi ya olur mu dedi ya. Onlar da dedi Allah'ın bir lütfu bize dedi. Biz bakmayacağız da kim bakacak? 10 lira eksik olsun. Ya o kadar duygulandım ki işte bizim milletimiz böyle bir millet efendim. Gerçekten duygulandım. Aldığım pideleri de doğradım. Hatta bir de cips geldi elime. Nereden geldi bilmiyorum. Arabada vardı cipsi falan da böyle doğradım. Güvercinler, kargalar birbirleriyle yarıştılar yerken. Bu dönemde de onları unutmamakta fayda var. Mümkün mertebe kapının önüne ya da camın önüne bir şeyler koyarsak çok güzel olur diyelim. Peki sorum geliyor o halde. Özellikle bisikletlerde geceleri yolda fark edilmek için takılan yansıtıcılar hangi hayvanın adıyla anılır?
Bisikletlerde.
Bir daha sorabilirim.
Bir daha alabilir miyim?
Tamam, yavaş okuyorum. Özellikle bisikletlerde geceleri yolda fark edilmek için takılan yansıtıcılar hangi hayvanın adıyla anılır?
Hangi hayvanı? Neydi ki o ya? <chuckles>
<laughs> Bisiklete biner misiniz?
<chuckles> Tabii ki yani hani çocukluğumuzda çok bindim.
Tamam. Tamam. Araba da kullanıyorsunuzdur muhtemelen.
Evet.
Tamam. Şimdi arabayla giderken karanlık bir yolda efendim. Memlekete gidiyoruz Samsun'a. Ama karanlık bir yoldan geçiyoruz. Bir tane hayvan oradaysa eğer gözleri böyle çok belirgin olur ışığı görünce. Hangi hayvandır bu? Tavşan değil, baştan söyleyeyim. <laughs>
Aklıma o geldi ilk önce.
O değil, hemen fark ettim. Çok minnoş bir hayvan bu. Her evde vardır hemen hemen. O kadar sevilir ki. Biraz da böyle psikopat bir hayvandır. Bulduğunu atar, bulduğunu kırar. Daha ne diyeyim ya?
Kedi mi? Kedi mi?
Efendim? Kedi gözü. Kedi gözü doğru cevaptı. Kedi gözü dediğinizi duyar gibiyim. Bir daha alabilir miyim size?
Kedi gözü.
Kedi gözü doğru yanıttı. Tebrik ediyorum size. İlk soruda doğru yanıtımızı aldık efendim. Hatırladınız değil mi? Kedi gözleri takılır böyle parlasın diye.
Evet.
Biraz heyecandan olsa gerek insan unutuyor. Peki ikinci sorunuz geliyor. Oo, güzel çocuklarla ilgili bir sorum var size. Çocuklar genellikle neyi yanlışlıkla ters giyerler?
Ayakkabıyı.
<laughs> Deneyiminiz var mı bu konuyla ilgili?
Tabii ki. <chuckles>
Çocuğunuz mu yapıyor yoksa okuldan mı?
Yani okulda da yapıyorlar genelde.
Neden peki? Ben çok merak ediyorum. Hep ters giyiyorlar. Benim yeğenlerim var, ablamın çocukları. Hepsi onların da ters giyiyor. Ne hikmet bu? Neden?
Daha kavramının tam oturmamasından kaynaklı.
Ya mutlaka öyle ama ben biraz daha böyle düz bakıyorum olaya. Bilmiyorum öyle. Yani acaba hoşlarına mı gidiyor? Mesela kediler de bulduğu şeyi atma gibi huyları var. Ne anlıyorlarsa artık. Bulduğu şeyi itiyorlar böyle. İzlediniz mi bilmiyorum.
Dikkat çekmek
Acaba çocuklar da onu böyle ters durduğu için hoşuna mı gidiyor diye düşünmüyor değilim. 2'de 2 yaptık bu arada. Tebrik ediyorum Yasin Bey sizi. Çok eğlenceli bir sohbet oldu. Evet, son sorum şöyle bir zor soru sorayım size diye de bakıyorum bu arada. Bulamıyorum. <laughs> Peki efendim. Şöyle bakalım. Bunları istemiyorum. Peki şundan devam edeceğiz. Helikopter pistlerinde çok büyük boyutta hangi harf yazılı olur?
H harfi.
E mi?
H.
H. Hakan'ın H'si doğru yanıttı. Tebrik ediyorum Yasin Bey. Bindiniz mi hiç helikoptere?
Yok, bilmedim.
Ben bindim. <laughs> Şimdi sormanız lazım. Nerede bindim?
Nerede bildiniz? <chuckles>
Yani söylemesek özel helikopterim var efendim. Ona biniyorum, pilot arıyorum. <laughs> Tabii ki öyle değil. Askerde binmiştim. Çok heyecanlı gerçekten. Hakkari'de askerdim ben bu arada. Zorlu askerlik yaptık orada arkadaşlarla beraber ama çok güzeldi. Orada binmiştim. O heyecanımı hiç unutamam. Bir de silahlı oluyor yani o askerler içindeyken falan daha değişik bir ambiyans ve Böyle vadinin içine yatay girdik böyle. Üstten değil de içlerinden giderek girdik. Çok müthiş bir heyecanla. Her dönüşünde böyle ben helikoptere tutunuyordum düşecek diye. Sonradan Ata Demirer'in esprisi aklıma geldi. Hani tuttuğun şey düşüyor zaten. Neyi tutuyorsun? <laughs> Yasin Bey çok teşekkür ediyorum. Eğlenceli bir muhabbeti oldu efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bizden şöyle bir hediye kazandınız. Süreç bittiğinde sizi yine Metro Garden'a bekliyoruz. Orada mağazada, hediye dükkanı mağazamızdan hediyenizi teslim alıyorsunuz. İsminizi soy isminizi söyleyip rahatlıkla, gönül rahatlığıyla bizden harcıyorsunuz efendim. Bize bir diyeceğiniz var mıdır?
Çok teşekkür ederim evimize konuk olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Güler yüzünüz ve bizi böyle mutlu bir şekilde karşıladığınız için. Varsa bize ekstradan izleyicilerimize bir mesajınız varsa onu da alabiliriz hocam.
Malum bu süreçte biz evde kalalım. Sağlık çalışanlarımıza bu arada hepsine çok teşekkür ediyoruz. Göstermiş olduğu özverilerden dolayı.
Kesinlikle size katılıyorum.
Onları unutmayalım. Onlar için lütfen evde kalalım.
O zaman eliniz müsaitse onlar için bir alkış yapalım mı beraber? Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalın efendim. Bir el sallayın kapatalım Yasin Bey. Selamlar ailenize de bu arada.
Sağ olun.
Hoşçakalın.